Şu an hepimizin bildiği botoks aslında ne ve nasıl keşfedildi? Bugün sizlere bunu anlatacağım. on dokuzuncu yüzyılda yıl bin dokuz yüz yirmilerde zehirlenerek ölen insan sayısı giderek artmaya başlıyor askerlerde ve halkta. Bu ölümler araştırılırken insanların aslında bozuk konservelerden zehirlendiği ve bu şekilde öldüğü saptanıyor. Botoks aslında bu bozulan konservelerin içinde bulunan bakterinin ta kendisi, yani botulinum toksin. Daha sonra çeşitli araştırmalarda denenerek görülüyor ki bu botulinum toksin bakterisi kası güçsüzleştirebiliyor ve kasta geçici bir felç yaratabiliyor. Yüksek dozlarda kullanımı ise ölüme neden oluyor. Ancak biliyorsunuz ki doğadaki çoğu şey, bitkiler de buna dahil, azı karar çoğu zarar şeklinde ilerleniyor ve minimal dozlarda tutularak botoks denenmeye başlıyor. Tıp camiasında çığır açacak bir şey keşfediyorlar. Şaşılık gibi durumların tedavisinde botoksu kullanmaya başlıyorlar en başta. Kasları geçici olarak felç etmesi göz kaslarını dengelemede onlara yardımcı oluyor. Daha sonra migren gibi, kas spazmları gibi tedavilerde kullanılmaya başlanıyor. Mikro ve kontrollü dozlarda. Daha sonra iki binli yıllara gelindiğinde F D A botoksun kozmetik amaçlı kullanımını onay veriyor ve estetik sektöründe bugün bildiğimiz haliyle kullanılmaya başlıyor. Kırışıklıkların tedavisinde kasları bloke ederek böyle kırışık görüntüsünün açılmasını sağlıyor. Türkiye'de ise kozmetik amaçlı kullanıma başlanma yılları iki bin bir iki bin iki. İşte hepimizin bildiği ve belki de kullandığı botoksun hikayesi böyle.